Harf setimizin dışında kafa ve gövde grubumuz bulunmakta. Bu kafa ve gövde grubumuza harf setimizden e, tespit ettiğimiz ismi üzerindeki kanaldan süet kısmına geçiriyoruz. Ben kısaca o, e, Efe olarak belirledim ismi. Eğer arka tarafına aynı şekilde siz de farklı bir ad yazmak istiyorsanız, yani iki taraflı yazmak istiyorsanız tam tersine tekrardan buradan başlayaraktan yaparsanız iki tarafa birden e, rahat bir şekilde görme şansına sahip olursunuz. Ben Efe yazdım. Direkt olarak kısa kısma, yani e, silikon kısmın kısa kısmına, kısa ucu bulunan kısma direkt olarak getirip önce zımbalıyorum. Bu zımbalamadaki amaç e, kayış silikonun üzerinden kayıp da e, müşterinin ya da alacak kişinin e, bu üründen memnuniyetsizlik e, duymamasını sağlamak. Tekrar öteki tarafına boşluğunu alaraktan silikon kısmının hafif bir germeyle boş, boşluğunu alarak öteki taraftan da zımbalıyorum. Zımbaladıktan sonra iki tarafı birleştiriyorum ve kafa kısmına takıyorum. Aslında zaten burada işimiz bitiyor. Ee, tek yapacağımız kafa kısmının bulunduğu iki noktadan, şu iki de minik delikten e, Japon yapıştırıcısıyla birer damla, çok fazla olmamak şartıyla damlatarak e, temasını sağlamak, yapışmasını sağlamak. Bu kadar basit. Aslında bir dakikadan fazla sürmüyor bu e, anahtarlığı yapmak. Teşekkür ederim.